Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili L G S iki bin yirmi iki tayfam. Sizin için çok önemli ve bilgilendirici bir videoyla karşınızdayım. Kazanacağınız liseyi O B P belirleyebilir. Ne demek hocam O B P? Ortaokul başarı puanı demek. Ortaokuldan mezun olan herkesin okulda yapmış olduğu yazılıların toplamından oluşan bir ortaokul başarı puanı var. Birazdan bundan detaylı olarak bahsedeceğim. Peki hocam nasıl ortaokul başarı puanı bizim gideceğimiz liseyi belirleyecek? L G S tercihlerinde O B P çok etki ediyor mu? Bundan bahseder misiniz diye çok soru geliyor. Bundan bahsedeceğim ve tüm öğrenciler, lise tercihi yapacak tüm öğrencilerim için çok önemli bilgileri şimdi sizinle paylaşacağım. Öncelikle biz okulları L G S ile öğrenci alan, yani sınavla öğrenci alan liseler ve sınavsız öğrenci alan, adrese dayalı öğrenci alan liseler diye ikiye ayırıyoruz. Peki hocam ortaokul başarı puanı hangisinde etkili, ne kadar etkili, hangisinde daha çok, hangisinde daha az etkili? Öncelikle O B P kaderiniz olabilir dedik. Neden? Sınava dayalı yerleştirmede siz on tane okul tercihi yapacaksınız. Hocam ben L G S'ye girdim, çok iyi de bir puan aldım. Evet, on tane tercih mi yapacağım? Evet, yapabilirsiniz. on da olur, beş de olur, üç de olur, bu size kalmış. Ama en fazla on tercih yapabilirsiniz. Hocam benim tercihlerim tamam, on tane yaptım. Ayrıyeten beş tane de adrese dayalı tercih yapmak zorundasın L G S'ye giren sevgili öğrencim. Hocam yapmazsam olmaz mı? Olmaz. Başvurumu kaydet dediğinde başvurun kaydedilmez. Neden yapmak zorundayım hocam? Çünkü on tercihten birisi sana gelmezse eğer o zaman adrese dayalı okullara yerleştiriyorsun, yerleştiriliyorsun. Bir de hocam ben sınavla öğrenci alan bir liseye tercih yapmak zorunda mıyım? Sınava girmedim ya da puanım çok düşük. Tercih yapmak zorunda mıyım? Hayır. İstersen yapmayabilirsin. Sınava girmiş ol ya da olma fark etmez. İşte beş tercihi sen de yapmak zorundasın. Dolayısıyla sınava giren girmeyen herkes şu beş tercihi, adrese dayalı beş tercihi yapmak zorunda. Gelelim L G S tercihlerinde O B P. Yani ne demek O B P? beşinci sınıfta sınavlara giriyorsunuz. Okullarda yazılılara giriyorsunuz. beşinci sınıf yıl sonu başarı puanınız oluşuyor. altıda giriyorsunuz yazılılara, yedide, sekizde dört yılın sonunda yazılı notlarınızdan oluşan bir ortaokul başarı puanınız oluyor. yüz üzerinden doksan, doksan beş, doksan sekiz fark etmez. İşte bu ortaokul başarı puanınız L G S tercihlerinize doğrudan etki etmiyor. Diyelim ki hocam benim dört yüz altmış puanım var. Tercih yaptığımda O B P etkili mi? Hayır, etkili değil. Ancak bir okulu aynı L G S puanına sahip iki öğrenci tercih ederse işte O B P puanı yüksek olan öğrencinin o zaman o okula yerleşmesi söz konusu olacak. Dolayısıyla puan eşitliğinde O B P'ye bakılır. Ancak adrese dayalı yerleştirme tamamen O B P üzerinden yapılıyor. Ne demek istiyorum? beş tane tercih yaz-, yazacaksınız. Bunun üçünü adres içinden, bir tanesini komşu adresten, bir tanesini adres dışından okullar yazacaksınız. Diyelim ki birinci tercihinizdeki A okulu, evinize en yakın okulu tercih ettiniz.
Okulun kontenjanı yüz yirmi, yüz, yüz seksen diyelim ki. O okula dört yüz kişi başvurduğunda ne olacak? En yüksek O B P'ye sahip yüz yirmi kişiyi ya da en yüksek O B P'ye sahip yüz seksen kişiyi alacaklar bu okullara. İşte gördüğünüz gibi adrese dayalı yerleştirmede O B P tamamen belirleyici oluyor. Hatta bu nedenden dolayı birçok öğrencim istediği okula gidemedi. Örneğin O B P'si düşük olduğu için ilk üç tercihine yerleşemeyip meslek lisesine, İmam Hatip Lisesi'ne ya da işte buna benzer istemediği Anadolu liselerine giden öğrencilerim var. Dolayısıyla O B P işte özellikle adrese dayalı yerleştirmede önemli derecede kaderiniz olabilir. Gideceğiniz okulu belirleyebilir. Ya hocam ben zaten sınava girdim. O yüzden ben adrese dayalıya kalmam. beş tercihe kalmam. Ben on tercihten birine giderim diye düşünenler ise şu tabloya iyi bakın. iki bin yirmi birde bir milyon iki yüz kırk üç bin sekiz yüz otuz öğrencinin sınav başvurusu yapıldı ve bunlardan bir milyon otuz sekiz bin dört yüz doksan iki tanesi sınava katıldı. Bu öğrencilerin sadece yüzde on ikisi, yani ne demek bu yüz kırk dört bin, hadi yüz elli bin olsun, yüz elli bin tanesi sınavla öğrenci alan bir okula yerleşti. Yani şu on tercihinden birine yerleşti bu yüz kırk dört bin, yüz elli bin öğrenci. Geriye kalan bir milyon yüz bin öğrenci ise şurada görmüş olduğunuz beş tercihinden birine yerleşti. Yani bir milyon iki yüz kırk üç bin öğrencinin yüz elli bini, yüz elli bini sınavla öğrenci alan okula yerleşti. Dolayısıyla O B P devreye girmedi ama bir milyon yüz bin gibi neredeyse yüzde doksanlık öğrencilerin gideceği liseyi O B P sonuçları kararlaştırdı. O B P sonuçları yani ortaokul başarı puanları belirledi. İşte tercih döneminde O B P size bu şekilde etki edecek sevgili öğrencilerim. Sizi tercih döneminde bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.